Safa hocam merhabalar. Şimdi kepçemizi yaparken abi şurada iki tane çıta kullandık gördüğün gibi. Bir tane çıtayı tam ortasından geçirdik. Şuradan vidaladık. Burası biraz gevşek olması gerekiyor bu vidaların ki şöyle şekilde aşağı yukarı hareket edebilsin. Şu şekilde şırıngalar o gücü sağlayabilsinler. Şırıngaları en son takacağız zaten. Önce iskeleti yapacağız. Şuradan gelen çıtayı yine iki çıtanın ortasına şurada gördüğün gibi abi tutturduk. Yine buradan iki çıtamız geliyor. Ortasında boşluk kalmasın diye bir çıtayla da ortayı destekledik. Alt kısmı falan zaten en son yaparsın. Oralar basit şeyler. Sonra şırıngalarımızı taktık. Kepçenin ağız kısmını yine kendine göre ne ayarlarsan o sana kalmış. Bu şekilde ortadan bir mil geçiriyoruz. Bu kısımdan yine şırınganın çekip hareket ettirmesini şu şekilde sağlıyoruz. Şırınganın bu şekilde kepçenin ağzını hareket ettirmesini sağladık. Aynı şekilde gerçek kepçeleri incelersen şuradaki piston üst tarafta bulunuyor. Şu alta da koyabilirsin ama burada gücü yetmeyebiliyor. Burada biraz daha kolay kaldırabiliyorsun. Kuvvet koluyla alakalı, kuvvet kazancıyla alakalı olarak. Şurada da yine aynı şekilde bu kolun hareket etmesini sağlıyoruz. Sarı sulu şırıngayla da bu şekilde bu kol ileriye geriye çekiliyor. Abi anlamadığın, sıkıntı çektiğin bir durum olursa yine haberleşiriz. Kolay gelsin, iyi çalışmalar diliyorum.